Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Ardream'de Harpy farmlayacağız. Şimdi seviyem ve A P'm itibariyle beni çok zorlayacak slot. Büyük ihtimalle çok fazla pot da harcayacağım. Ama bir denemek istiyorum. Bakalım yarım saat kadar duracağım. Zaten daha fazlası hem beni çok yoracak hem de çok fazla masrafa sokacak dediğim gibi. Yani kar edecek miyiz etmeyecek miyiz açıkçası onu da bilmiyorum. Bir denemek istedim. Harpy drop itibariyle bus ve M D drop'u var arkadaşlar. En önemli iki öğe bu. Bakalım ne kadar alabileceğiz yarım saat içinde. Eğer e, slot beni çok fazla yormazsa bir saati de uzatabilirim ama sanmıyorum yani, dediğim gibi hem seviye itibariyle hem de A P M itibariyle ve zehir de attığı için Harpy, buna da bir çözümüm yok şu an için. O yüzden mecburen yarım saat kadar durabileceğim slotta. Neyse biz başlayalım slota. Bakalım neler getirecek. Videonun sonunda tekrardan görüşürüz.
Night Evet arkadaşlar, yarım saatin sonuna geldik. Oldukça karlı bir slot oldu açıkçası. Bu kadarını ben de beklemiyordum başlamadan önce. Hiç de umudum yoktu. Çünkü dediğim gibi Harpy çok fazla vuruyor. Zehiri falan derken çok fazla da pot yiyor. E benim de seviyem de belli. E, çok fazla da A P'm yok. Defansım yok. O yüzden e, çok durabileceğimi de düşünmüyordum ama slot beni memnun etti açıkçası. Ya drop'una çok şanslı geldik ya da gerçekten güzel dropları var Harpy'nin. Şimdi yarım saatte yedi yüz K para kastık. üç tane de bus aldık arkadaşlar. M'de drop'u alamadık ne yazık ki. Bir iki tane de M'de atsaydı tadından yenmezdi. Ama çok da fazlasını beklememek lazım. üç tane bus aldık sonuçta. Yani saatlik hesap yaptığımızda nakdite sayarsak on üç on dört M gibi bir para yapar ki bu ardream seviyesinde gayet iyi bir para yani. Şimdi gider kısmına gelecek olursak yaklaşık, e, yüz elli iki yüz arası pot harcadım arkadaşlar. Bu nakit paranın tamamı pota gitti diyebilirim. Mana'da da slot da mana attığı için hemen hemen dengeledik diyebilirim. Yani üç tam buz karımız var yarım saat içinde. altı M net karımız var diyebilirim. Yani bunu siz tabi her videoda söylüyorum. İnce hesap yapmak isteyenler beş buçuk altı M arasında ince bir hesap da yapabilir. Ben düz hesap altı M karımız var deyip, e, slot hakkında da olumlu düşüncelerimi belirteyim size. E, dediğim gibi daha fazla farmlamak isterdim ama, e, ben, e, çarımı bildiğiniz gibi C Z'de farmladığım için, e, bu benim yan çarım. O yüzden hani çok fazla item de aktaramıyorum bu çara. Mevcut itemlerle olabildiğince yüksek A P'de anca bu şekilde farmlayabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Durum bu. Sonuçta bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olursanız beni mutlu edersiniz. Tekrardan görüşmek üzere bir sonraki videoda.